Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar yeni petler gelmedi herhalde. Yeni bölge gelmemiş çünkü gördüğüm kadarıyla. Ve Mystery Merchant'tan bundan aldım iki tane. Zaten iki tane vardı. İkisini de ben aldım. Video başlangıcında 485 milyonum vardı ama şu anda 439 var. Şimdi büyük ihtimal gizli bölge geldi. Ben Preston'ı tanıyorsam gizli bölge gelmiştir. Buraya zaten süre vermiş. Ben şu ahır çok merak ediyorum. Hangisine gitsek ilk? Şuna bir gidelim. Yok burada. Çünkü diğer bölgelerde olabilecek bir şey yok. Aha! Biliyordum be. Ve tam da param yetiyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ve yeni pet var, Allah Allah. Yine huge var. Ve %99 zaten shark çıkıyor. Shark çıksa bile bizim için çok iyi. Evet, ben buradan bayağı bir açacağım. Zaten şu sayede bayağı açacağım için hemen kapayalım bunları. Bu arada arkadaşlar şunları da bir açalım. Hazır görmüşken. Üçlü açacağım. Evet, Party Dog geldi. Üçünden de. Açıyorum teker teker. Party Pig geldi. Ve anlaşılan güzel bir şey gelmeyecek. Huge zaten beklemiyoruz da. Güzel bir şey gelmeyecek. Evet, sonuç 4 tane Party Dog. Bir tane de Party Pig, yani hüsran. <laughs> Şimdi arkadaşlar benim yaptığım önemli petleri bir takalım artık. Bize kasılmamızda şu petler yardımcı olacak. Oğlum trade'i bir kapa ya valla. Trade'i kapayalım hemen. Heh. Şimdi takacağımız petler şunlar. Cartoons Coins 4 Axolotl, Cartoons Coins 6, ay Cartoons Coins 4, Cartoons Coins 4. Bu arada o 5'ti. Cartoon Coin 5 ve Cartoon Coin 5. Bunlar çok fazla işimize yarıyor. Sonra bunları taktıktan sonra geriye kalanları en güçlü takabiliriz. Ve bunda teamwork var. Çok güzel. Bunda royalty var. O da çok güzel. Bu royalty'liği, bu glittering royalty'liği takalım. Ve takacağımız petler bu şekildeydi. Bir vuralım bakalım hepsini. Şöyle. Bakalım ne kadar gelecek. Bekliyoruz. Hadi.
111K. Güzel bir para. Güzel bir para, gerçekten bayağı güzel bir para. Bu arada az önce gelmiş olabilecek ses patlaması için özür dilerim. Şuraya çıkılıyor mu? Gizem varsa denerim ha. Parkurculuk. Ah be. Parkurla çıkamıyoruz. Parkurla çıksak ben çıkabilirdim belki. Ama maalesef ki olmadı. Arkadaşlar güncellememiz çok minikmiş. Ben açıkçası bu kadar minik bir güncelleme beklemiyordum. Bu beni üzdü. Cidden bayağı üzdü beni. Hemen bir şundan bir açalım ne gelecek. Ha, Doodle Axolotl çıktı. Aa, yine Axolotl çıktı. Çok iyiymiş abi bu. Abo, bu çok iyi arkadaşlar. Ve şu anda hayatımın şokunu yaşıyorum. %99'luktan çıkmadı diyecektim. Golden çıktı. Çok güzel. Ben bundan iyi bir kasılırım. Tüm team'i Doodle Axolotl, Rainbow, Cartoon Coins yaparım artık. Neyse, bu videoda da yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Bu kadar yani. Yapacak bir şey yok. Bakalım şöyle. Yok bir şey. Neyse arkadaşlar. Bu kısa videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye.